Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu hoş geldiniz diyeceğim. Aa, herkes uyuyakalmış. Demek ki bugün biraz geç kaldık. Peki herkes burada uyuyorsa bu gürültüler nereden geliyor? Masha! O da Karton Cat gibi burayı çok sevdi anlaşılan. Sürekli gelmeye başladı. Aa, o da ne? Bir bir oyuncakları oyuncak sandığından dışarı çıkartıyor. Ama Masha, hepsiyle birden oynayamazsın ki. Teker teker çıkartsan daha iyi değil mi? Piyanoyu da çıkarttı. Top oyuncağını da çıkarttı. Ayıcık da burada. Ve çıkartmaya devam ediyor. Basketbol potasını bile çıkarttı. Masha yeter artık. İşte Angela uyandı. O da oyuncak hayal ediyor anlaşılan. Ama ortalık sence de çok dağılmamış mı Angela ya? Angela, Masha ne zaman geldi?
Bizim evi çok sevmiş, bizle yaşamak istiyormuş.
Yok artık, daha da neler. Sen ciddi misin?
Evet ve beni de çok seviyormuş. Kıyafetlerimi o seçti.
Ama görmüyor musun, ortalığı çok dağıtmış. Nasıl yaşayacaksınız ki bu şekilde?
Dün de öyle yaptı. Topla diyoruz, toplamıyor. Ben böyle dağınık seviyorum diyor.
Ama böyle olmaz ki Angela. Sandıktaki bütün eşyaları ortalığa saçıyor. Halbuki oynasın, birini koysun, sonra öbürünü çıkarsın, ötekiyle oynasın.
Ya bu Maşa bildiğiniz o küçük minnoş Maşa değil yani. Çok yaramaz, çok.
Bir dakika ya, herkes uyuduğuna göre bu gürültüler nereden geliyor Angela?
Maşa!
Angela basketbol topuyla oyuna daldı. Biz bakalım bari arka bahçede neler oluyor. Yok artık, daha da neler. Bu karışıklığın ortasına bir de Karton Cat gelmiş. Sanki tartışıyorlar gibi. Masha, Karton Cat'le atışmayı bırakıp lütfen şu oyuncakları toplar mısın? Maalesef hiç umurunda değil arkadaşlar. Tamam peki, o zaman biz toplayalım. İlk önce resim çerçevesi, kaykay, teleskop. Şu evin haline bakar mısınız? Adım atacak yer yok. Her yerde oyuncak. Olmaz ki canım böyle. Topu da koyalım. Kutu oyunu da koyalım. Hay Allah, basketbol potası biraz eskimiş herhalde. Angela'nın üstüne düşüyor. Tüh. Angela ile Masha yarıştırmaya ne dersiniz arkadaşlar? Bakalım hangisi kazanacak? Angela senle başlayalım. Hayır maalesef. Sıra Masha'da. Oo, 1-0 öndesin Masha. Angela yine atamadı. Masha da atamadı. Ve işte Angela atmayı başardı. Masha da atmayı başardı. Angela maalesef atamadı. Masha da atamadı. 2-2 beraberler arkadaşlar. Ve işte Masha kazandı. Herkes hala uykuya devam ediyor. Bence artık uyanın arkadaşlar. Karton Cat'le Masha iyiden iyi atışmaya başladılar. Karton Cat o sonuçta bir misafir. Ona böyle davranman hiç doğru değil. Gerçi sen de davetsiz misafir sayılırsın ama neyse artık. Kar da yağıyor zaten. Bence sen bir an önce evine git. Yok arkadaşlar, hiç umursamıyor. Angela. Bunlar iyiden iyi tartışıyorlar. Ne yapacağız Angela?
Benle Tom uyuyor. Uyansalar da iyiydi aslında.
Peki kıyıda köşede kalmış bir iksir falan.
Buzdolabına bakayım o zaman.
Angela buzdolabının yanına geldi. Bir şey soracağım arkadaşlar. Lütfen bileniniz varsa bana yorumlarda yazar mısın? Buzdolabında dumanı üzerine yiyecek nasıl oluyor? Adı üzerinde buzdolabı, yani dondurucu. Sizin bir fikriniz var mı? Yorumlarda bana yazarsanız çok mutlu olurum. Herhangi bir iksir gözükmüyor. Buraya bakalım, burada da yok. Hayır, burada da yok. Maalesef Angela bir iksir bulamadığı için çok üzgün şu anda. Acaba diyorum kitabın içinde falan yok mudur? Bir de oraya bakalım. Buralarda herhangi bir şey gözükmüyor. Burada da bir şey gözükmüyor. Yalnız bana bakar mısınız? Siyah saçları ve eteğiyle çok komik gözükmüyor mu? Maalesef arkadaşlar bu kitabımızın da içi bomboş. Tamam Angela, üzülme. Bir ara bahçeye küçük bir iksir saklamıştım diye hatırlıyorum. Şöyle ağacın arkasına doğru bir bakayım. İşte buldum. Oo, Karton Cat'le Masha tartışmayı iyice ilerletmişler.
Это он там крадется? Встречать, что ли, кого?
<gasps> Karton Cat bir tane sihirli değnek çıkarttı.
Кого? Это он там крадется?
Eyvah, ne yapacak acaba? Sihirli değnekle birlikte fırtına çıktı.
Встречать, что ли, кого? Кого? Это он там крадется?
İnanmıyorum, o da ne? Masha, yarı Angela, yarı Masha oldu. Karton Cat şimdi bir şey daha yapıyor. Masha'yı Angela'ya çevirdi yetmiyormuş gibi bir de telefona hapsetti. Karton Cat kaçma, nereye gidiyorsun? Çabuk buraya gel. Hiç bizi takmadı bile. Kaçtı gitti arkadaşlar. En iyisi biz de elimizdeki iksiri kullanalım. Belki işe yarar. Gelsin iksirimiz. Oo, o da kum fırtınası çıkarttı. Fakat gördüğünüz gibi hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. Yarı Masha yarı Angela hala telefona hapsolmuş durumda. Bakalım. Oo, Angela bile uyuyakalmış. Maalesef onların uyanmasını beklemekten başka bir çaremiz gözükmüyor şu anda. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Pardon, tamam, çok hızlı konuştum galiba. Şu Maşa'ya bir daha bakmak istiyorum. Ay, çok kötü gözüküyor. Ama herhalde onlar uyanana kadar normale döner. Döner mi? Döner döner. Bay bay arkadaşlar.